Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Bugün Mustafa Masal'la Toybox açılışı yapacağız. Toybox'larımız burada. Bakalım içinden neler çıkacak. Herkese çok güzel şeyler çıkıyor. Hesap makinesi çıkıyor. Değil mi? Daha bir sürü şeyler çıkıyor. Bize de çok farklı şeyler çıkmıştı. Ama bakalım bugün aldıklarımızdan neler çıkacak. Bu kez üçlü paket aldık arkadaşlar. Üç tane Masal'ın, üç tane Mustafa'nın var.
Arkadaşlar ne diyeceğim?
Evet.
<gasps> Buraya sıralayacağız.
Oo, açtıklarımızı oraya sıralayacağız. Bakalım neler çıkacak. Ben çok heyecanlıyım. Sizler nasılsınız?
İyiyiz.
Heyecanlı mısınız yani?
Evet.
Evet.
Sen heyecanlı mısın Mustafa?
Evet.
Evet ya, ben çok mutluyum ya. İnşallah hesap makinesini bulacağız bu sefer. Tamam mı? Kimden başlayalım?
Ne?
Tamam. Küçüklerden başlayalım. Masal başlasın. Hadi aç bakalım paketini. Paketini açıyor ve oraya diziyor. Sonra abisi açıyor.
Açamazsan ver bana.
Diziyor. Sırayla açacağız.
Wow.
Bravo. Hangi renkler çıktı? Çabuk söyle bize.
Ben pembe yapacağım. Ben sarı.
Renkleri söyle.
Evet. Buraya sıralıyoruz ilk önce.
Yellow.
Buraya sıralıyoruz. Yellow var. Başka ne renk var?
Gör.
Kırmızı.
Kırmızının İngilizcesi neydi Masal? Red. Pembe neydi?
Mor.
Pembenin İngilizcesi
Purple.
pink.
Ha, ha, pink.
Evet. Şimdi Mustafa sen açıyorsun paketini.
Yellow.
Sıra Mustafa'da. Çok heyecanlıyım. Ondan ne renkler çıkacak acaba? Sence hangi renkler çıkacak?
Bilmiyorum.
Bilmiyoruz. Bakacağız. Bakarak göreceğiz.
Nereye koyayım?
Hadi bakalım aç. Neler var içinde, çok heyecanlıyım ben. Çok merak ediyorum. Evet.
Böyle bir tane mavi, bir tane yeşil ve arkadaşlar bir tane daha yeşil.
Evet, mavi. Uuu, iki tane yeşil çıktı. Çok güzel.
Ben de ama renkli.
Peki o zaman Masal, sen hangisini açacaksın ilk önce onu söyle.
Yellow.
Yellow'dan başladı. Aç bakalım. Şöyle şöyle masal içinden neler çıkacak çok merak ediyorum. Çok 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 fazla merak ediyorum.
Pembe.
Sence ne çıkacak?
Pembe.
Kıyafetinde ne kadar uyumlu oldu elindeki.
Pembe.
Aa, içi pembe bir toybox. Evet ama onun içinden de bir şey çıkacak. Bakalım ne çıkacak.
Oyuncak.
Aa,
Evet, ne oyun?
Çıkabilir. Sakız da çıkabiliyor bazen.
sakız. Sakız.
Bakayım sakızına.
Bir bakayım.
Aa, evet, sakız zaten çıkıyor. Sakızı koyuyoruz buraya. Sürprizine bakalım arkadaşlar ne çıkmış.
Bir tane daha sakız çıkarsa bunu çıkar.
Bir tane daha sakız çıkarsa en çok sevdiğimiz şeyler şeker ve sakız. Çok severiz. Nam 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 nam.
Aç bakalım hadi. Çok heyecanla bekliyoruz ne çıkacak. Sabırsızlandık.
Açamazsan ver ben açayım.
Açar açar abisi, sen acele ettirme.
Açtı.
Yırtabilirsin paketi, bir şey olmaz.
Aa.
Asıl.
Asıl oradan bakalım abinin dediği gibi. Ne çıkacak içinden. Bakayım. Aa, arkadaşlar çıkmadı hesap makinesi ya. Bakın.
Ama bunlardan da çıkabilir.
Şey.
Neyse bu burada kalsın. Şimdi Mustafa'da sıra. Sen seç hangi rengi açacağını. İlk yeşilimizi açıyoruz.
Yeşil.
Evet başla bakalım.
Mavi aşağı.
Ee, kendisi yeşili istedi. Hepsini açacaksınız zaten. Önemli değil.
Benim de, benimki de turuncu.
Tamam önemli değil. İçinden çıkacak olanı merak ediyorum.
Aa, ben buradan gördüm abimin kitabı.
Bana
Kırmızı çıkacak.
Tamam aç bakalım şimdi. Aa, sakız çıktı mı? Buraya yanına koyarsan sevinirim, olur mu?
sakız çıktı.
Bana verme.
Bir de turuncu bir şey çıktı ama bunu daha oyuncağını bilmiyorum.
Evet turuncu bir,
İş.
Yırtabilirsin.
turuncu bir paket var arkadaşlar. İçinden ne çıkacak bakalım. Yırtabilirsin sen de istersen. Çok heyecanlı. Buraya koyuyoruz bak. Sürekli söylüyorum. Buraya.
Ve bana da bu çıktı.
Bakalım.
Aa.
Aa, gene hesap makinesi çıkmadı arkadaşlar. Olsun, önemli değil.
Şimdi masa sende.
Buraya koyuyoruz. Şimdi masal hangi renk o?
Kırmızı.
Kırmızıyı açıyor masal. Bakalım kırmızıdan ne çıkacak?
Ondan sonra bende. Ondan sonra yine masalda. Ondan sonra bende.
Evet.
Ondan sonra bitiyor.
Bitiyor. Bakalım içinden hesap makinesini bulabilecek miyiz?
Aa, bu sefer ondan ses çıktı.
Şöyle.
Kutusu.
Ne kadar uyumlu kıyafetlerinle uyumlu şeyler çıktı masal.
Yine uyumlu.
Gene bir sakız.
Aa, sakız.
Sakızı buraya koyuyoruz.
Sakızı şuraya koy.
Koy buraya. Sen bu tarafa koyabilirsin senin yanına anneciğim. Sakızı buraya bebeğim.
Annem buraya. Ben
Ama açıyoruz ya bu paketimizi de.
Aa, unuttum.
Hep masala uyumlu geliyor.
Evet, renkleri kıyafetiyle çok uyumlu masalın.
Bana geliyor.
Hadi hesap makinesi çıksın lütfen.
Bilmiyorum.
Bakayım ne çıktı. Açmıyoruz. Bakacağız, sonra açacağız.
Bu makinesi gibi bir şey.
Değil arkadaşlar. Evet, değişik bir şey çıktı gene.
Ben ilk yeşil açıyorum arkadaşlar.
Buraya koyuyoruz. Sonra açacağız paketlerimizi.
Yeşili açıyorum.
İki, bir tane.
İkinizin de birer tane kaldı.
Kırmızı çıktı.
Tamam, içini açacağız.
Üstümdekiyle aynı.
Aa evet.
Ve bir tane sakız çıktı.
Sakızımız daha var. Sakızımızı koy buraya.
Kız.
Tamam, paketini aç bakalım, paketinden ne çıkacak.
Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz, bakalım ne çıkacak.
Sakızım. Aa.
Değil.
Gene hesap makinesi çıkmadı arkadaşlar ya.
Ben açayım mı?
Gene çıkmadı.
Masaldan da çıkmazsa en son benimki kalıyor. Benden de çıkmazsa artık bitiyor.
Evet, o kadar da denedik ellerimizde. Sert sert bir şeyler var ama dedik.
Mavi çıktı.
Bulamadık.
Abimin renginden.
Ya. Evet, abinin en sevdiği renklerden.
Ah, ya.
Sakız, sakızını alıp şunun yanına koy.
Aa, poşete de mavi.
Aa, harika.
Aa. Ama koymuyor.
Evet, hadi aç bakalım.
Sakızını, ay sakız açılmış.
Sakızını buraya.
Kapat.
Sakızı açılmış ama.
Tamam kapat. Koy.
Bir şey olmaz. Evet. Şimdi diğer paketi aç bakalım. Bakalım ne çıkacak içinden. Çok merak ediyorum.
Hesap makinesi çıktı.
Lütfen.
Masal yapamıyorsan yırtıver.
Yırt gitsin, evet, abinin dediği gibi. Aa, bana doğru geldi.
O bu sefer.
Hmm, gene hesap makinesi değil arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Başka bir şey. Şimdi Mustafa açsın, sonra paketlerimizi açacağız içinden. Çıkan oyuncaklarımızı birleştireceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar kutusu yine mavi.
Evet, kutusu gene mavi çıktı. Dışı mavi, içi mavi. Ne kadar güzel uyumlu. Hesap makinesini bulamayacağız mı? Mustafa'nın son paketi.
Evet.
Hesap makinesi bulun sana.
Sakızımız çıktı, evet. Bakalım şimdi oradan ne çıkacak? Heyecanla bekliyoruz.
Bilmiyoruz. Bilemiyoruz.
Bilemiyoruz. Ne çıkacağını bilemiyoruz. Bize sürpriz. Masal ve Mustafa'ya sürpriz.
Ondan sonra bir tane bir sakız
Evet, bakalım ne çıkacak şimdi.
Çıkmadı.
Aa, hüsran. Belki de bunları birleştirince bir hesap makinesi olur. Evet, şimdi başla bakalım Masal. Bunu yapacağız ilk önce. Aç paketini.
Buradan açılır.
Buraya koy. Birleştirelim.
Bir şeymiş bu ya.
Birleştirmede. Buraya koy elindeki parçaları.
O.
Birleştirmede yardımcı olsun abi. Ne dersin?
Hayır, ben yaparım.
Dur masal ilk önce o değil.
Ben yaparım diyerek kendisi.
İlk önce bunu tut bakayım burada. Bunu tut. Tut böyle tut. Tut.
Ay kırıl.
Bak şurada gösteriyor Mustafa'cığım. Bakın bakalım nasıl olacakmış.
He. Ver bak. Şunu ver. Şöyle takılıyor. Tamam olsun.
Bununla bu takılacak anneciğim, görmüyor musun?
Hı.
Kırılıyormuş.
Şöyle değil mi anne?
Evet, şimdi üstüne diğer parçayı takacaksınız. İlk önce şu birleşiyormuş. İlk önce şu birleşiyor anneciğim. Şunu, hayır anneciğim bebeğim. Şunu şuna birleştiriyorsun. Şunu şuna birleştir. Burada gösterildiği gibi. Evet. Sonra da bunu onu onun üstüne diye görünüyor. Şöyle bir bakıyorum hemen.
Alta gelecek bu.
Evet arkadaşlar. Şu da şuraya girecek anneciğim. Bunu da buraya takar mısın canımın içi?
Takılmıyor ki.
Neden?
Artık mi?
Bunun buraya takılması gerekiyor canım oğlum.
Takılmaz. Orada anne arası yok ama. Böyle olacak bak.
Aa evet, bu şekilde buradan çevriliyor. Masanın ilk oyuncağı böyle arkadaşlar.
Böyle şey rüzgar gülleri var ya, onlar gibi.
Evet.
İstersen dönüyor.
Evet canım.
Of.
Oha.
Oy.
Evet Mustafa, şimdi sen kendi paketini aç.
Ee, ilk önce ortadakinden var.
İstediğinden bir başla bakalım.
En zorundan.
Ben yandan başladım.
Oha, bu çok zor geldi azıcık ama bundan bakarak oldu. İlk önce şu. Şunu şu yan yana geliyormuş. Şöyle.
Bir bu ama. İlk önce bunu yapacaksın.
Hı.
Şu. Bakıyoruz hemen arkadaşlar şurada.
Bakalım bakalım bakalım.
Lastikler geçecek anneciğim.
Böyle. Bir tane var.
Bir tane zaten lastik. Şunu şöyle koyuyorsun. Lastiği bundan buna geçiriyorsun. Evet, uzat. Oyt.
Hı.
Uzat uzat uzat. Evet, bravo, lastiği geçirdik. Bir saniye hemen bakıyoruz. Sonra he, çok kolay. Bu duba duruyor bunlar burada. Sonra bununla bunu buna fırlatıyorsun.
He.
Bom, bunlar devriliyor. Yerde, yerde burada yapıyorsun. Hı hı.
Nasıl yani? Şöyle getiriyor.
Lastiği çekiyorsun. Lastik uçtu. Evet, lastiği sonra bulalım arkadaşlar. Biz Mustafa'nın ilk oyuncağı bu böyleydi. Masalcığım şimdi senin oyuncağına geçelim.
Ben buldum.
Ben bunu açalım.
Tamam. Buraya dizelim bunları.
Belki hesap makinesi çıkacaktı.
Belki de hesap makinesi çıkacak.
Ya hesap makinesi çıkmadı.
Ne çıktı? Hemen bakıyoruz bu oyuncağa.
Motor bisiklet olabilir.
Motor.
Motor mu çıktı?
Hayır hayır hayır, bakın şarkı şeyi.
Hmm, gitar bence bu bir müzik aleti.
He, gitar.
Evet. Bir saniye bir bakabilir miyim nasıl birleşeceğine?
Ben, ben biliyorum.
Öyle.
Hayır canım, ilk önce öyle değil.
Öyle değil. Ver. Öyle değil.
Şu resme bakarak yapmamız gerekiyor. Bir saniye oğlum. Şöyle arkadaşlar koyalım. Ters mi koyduk? Böyle olacak. Şimdi şu şuraya giriyor. Şu şuraya giriyor Mustafa. Bunu buraya takar mısın? Şu oraya giriyor. Evet.
Yapboz sanki.
Bekle anneciğim. Şimdi <laughs> yapboz gibi değil mi? Taktın mı canım?
Taktım.
Şimdi de bunu buraya takar mısın abisi bizim için?
Taş.
Hı hı. Tak. Evet.
Bakın arkadaşlar.
Zor oluyor, takılmadı.
Oo,
Neden hayatım? Evet arkadaşlar, şöyle takmamız gerekiyor.
bu para mı?
Hem de müzik böyle durması gerekiyor.
Oy.
Ben sonra takarım. Bu da bunun bir parçası. Evet. Şimdi Mustafa'nın üçüncü oyun, ikinci oyuncağındayız. Hangisini seçiyorsun?
Anne bu bunundu.
Fark etmiyor hayatım. Hiç fark etmez. Hadi bir yerini al.
Aradan verdim kırmızıdan.
Çok güzel. Çok eğlenceli oyuncaklar çıkıyor.
Aa, kalp çıktı.
Ya.
Aa, yapıştırıcı.
Yapıştırıcı.
Evet. Bir yapıştırıcı bir kalp çıktı. İlk önce kalbini çıkart, bu resmin üstüne yapıştır.
Ama ben
Yapıştır bakalım ilk önce.
ama ama
Bu bir bileklikmiş sanki.
Böyle yapıştır.
Evet, bu buraya. Tamam, şimdi bunu buraya takıyorsun. Bunu buraya. Onu bırak anneciğim.
Tamam, bak bırak.
Bu buraya giriyor.
Bunu gidiyor. Bu da buraya mı?
Evet, diğer tarafa giriyor. Resimde gördüğümüz gibi. Evet, bileğe takılıyormuş. Şu da şuraya takılıyormuş. Tak oraya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok farklı oyuncaklar çıkıyor. Ama biz tabii ki hesap makinesini bulamadık, değil mi? Bulamadık maalesef. Üzgün müyüz? Değiliz. Bunlar da çok güzel bir oyuncak.
bir şey olmaz. Belki başka bir gün.
Evet, buraya koy şimdi. Oldu. Mustafa yaptı onu. Evet, şimdi bunu da sıra aç bakalım.
Son artık oyuncaklarımız. Son bir tane kaldı.
Aa, bu ne be? Oo, yumuşacık.
Evet.
<laughs> Yumuşacık.
Cetvel çıkmış. Aa, cetvel çıkmış.
Nasıl bir cetvelmiş bakalım şöyle. Hmm, çok harika. Şunlar üst üste girecek. Şunları üst üste takın hemen deliklerine. Tak anneciğim. Yavaş, sakin.
İçine mi girecek bu?
Evet, doğru tahmin.
Kilde.
Bu bunun içine giriyor. Tak bakalım şuradan.
Dörde katlaman gerekiyormuş. <clears throat> Üçe mi dörde mi artık katlı yerlerinden.
Şöyle.
Hı hı.
Bir. Oldu.
Bir daha katlıyorsun. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi bunu buradan tak takabilirsen.
Takılık sandım.
Oldu mu anneciğim? Yapabildik mi? Tamam, her neyse.
Taraf.
Bunu da buraya tak. Hesap makinesi dışında her şeyimiz çıktı arkadaşlar. Tamam oldu. Hadi şimdi sen kendininkini tak artık. Evet anneciğim, onu da yapalım ve bitiyor artık arkadaşlar. Son oyuncağımızdayız gördüğünüz gibi. Çok farklı oyuncaklar çıktı ve çok güzel. Nasıl bir şeymiş?
Çıkarabilirim ben.
Evet, Mustafa hemen kendisi yaptı. Bu bir uçak mı? Anneciğim, uzay mekiğini.
Ben.
Buradaki ama sırayla takarsan daha doğru olmaz mı? Burnunu takman gerekiyor ilk.
Burnu. Burnu mu?
Hı hı, bu varmış sanki orada.
Aha.
Evet arkadaşlar. Bunu da yapabildiğimize göre buraya koyalım. Gördüğünüz gibi çok değişik ve çok güzel oyuncaklar çıktı. Şöyle gösterelim artık. Böyle çok güzel oyuncaklar çıktı. Sakızlarımız da var. Rengarenk çok güzel oyuncaklar değil mi çocuklarım?
Evet.
Ama hesap makinesini bulamadık değil mi?
Evet.
Bulamadık değil mi? Bulamadık.
Evet.
Bulamadık. Bulamadık. <laughs> Üzgün müyüz?
Bulamadım.
Değiliz.
Evet.
O zaman görüşürüz arkadaşlar diyelim. Bay bay başka videolarda.
Bye bye.